Çok değerli Trabzonspor Kongre üyeleri, bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Trabzonspor Genel Kurulu iki bin yirmi üç Mart Kongresi'ni iptal davasının onuncu celsesinde bu duruşma görüldü ve duruşma, e, artık, e, davayı açan olarak bizlerin lehine seyrediyor. Çünkü verilen menfi bilirkişi raporu mahkeme tarafından iptal edilip yeni üç kişilik bilirkişi heyeti atandı. Dolayısıyla Eylül ayına, e, dava ötelendi ve davanın zannedersem son final duruşması bilirkişi raporları geldikten sonra Eylül iki bin yirmi beşte yapılacak ve Trabzonspor Genel Kurulu hem seçimlere fesat karıştırılması ve hukuksuz yapılması, hem imra oylamasının hukuksuz olması, hem de, e, iki bin yirmi üçte, e, Sayın Genel Kurul Divan Başkanı'nın, e, çeşitli hukuksuz ve haksız engellemelerle, e, bizleri karşılaştırması sebebiyle mahkemeye verilmişti ve, e, artık kanıksanamaz delilleriyle ve ispatlarıyla da mahkemede, e, final duruşmasına bilirkişi raporlarından sonra da doğru gidiyoruz. Biraz adalette geç de olsa tecelli edecektir. Türk adaletine inancımız tamdır. Trabzonspor Kongre üyesi Levent Sekban olarak sahada, kasada, masada güçlü Trabzonspor için çalışıyoruz ve sizleri de bu konuda bilgilendirmek istedim. Bir sonraki bilgilendirmeye de görüşmek üzere. Teşekkür ediyor. Sürmene'den hepinize sevgilerimi ve selamlarımı yolluyorum. Sahada, kasada, masada güçlü Trabzonspor için çalışıyoruz diyorum.